Tıbbi bir laboratuvarda doğru sonuca giden yoldaki her adım inanılmaz derecede kritik. Peki, en sık yaptığınız, en rutin işlemlerden birinin aslında en büyük hata kaynaklarından biri olabileceğini hiç düşündünüz mü? Bugün hepimizin çok iyi bildiği o cihaza, yani santrifüje odaklanıyoruz. Gelin bu temel cihazda nasıl ustalaşacağımıza ve verdiğimiz sonuçların güvenilirliğini nasıl garanti altına alacağımıza birlikte bakalım.
İşte bütün meselenin özü bu soruda gizli. Çoğumuzun sadece bir düğmeye basıp beklemek olarak gördüğü bu basit işlem, bir hastanın teşhisini, tedavisini nasıl tamamen değiştirebilir? Cevap, laboratuvarın o görünmez kahramanı olan preanalitik evrede, yani numunenin analiz edilmeden önceki o kritik yolculuğunda yatıyor. Yol haritamız da oldukça net. Önce santrifüj neden bu kadar önemli onu anlayacağız. Sonra olmazsa olmaz temel kavramları yani R C F ve R P M'i netleştireceğiz. Ardından santrifüj öncesi, sırası ve sonrasındaki kritik adımlara dalacağız. En sonunda da başarının anahtarlarını şöyle bir özetleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Her şeyden önce şunu aklımıza kazıyalım. Santrifüj, basit bir döndürme işleminden çok daha fazlası. O, analiz öncesi evrenin adeta temel taşı. Burada atılacak tek bir yanlış adım, bir domino etkisi başlatarak bütün süreci tehlikeye atıyor ve en sonunda o güvendiğimiz sonucu tamamen anlamsız kılabilir. Peki, santrifüj temel olarak ne yapıyor? Aslında çok basit bir fizik prensibini kullanıyor. Yüksek hızda dönerek bir merkez kaç kuvveti yaratıyor. Ve bu kuvvet sayesinde kan gibi karmaşık bir sıvıyı analiz için ihtiyacımız olan bileşenlerine, yani plazma veya serum gibi sıvı kısım ile hücreler gibi şekilli elemanlarını ayırıyor.
Şimdi, tüm laboratuvar profesyonellerinin aynı dili konuşmasını sağlayan iki temel kavrama geliyoruz, R C F ve R P M. Bu ikisi arasındaki farkı anlamak, dünyanın neresinde, hangi cihazla çalışırsanız çalışın, standart ve tekrarlanabilir sonuçlar elde etmenin ilk ve en önemli adımıdır.
Bakın, R P M yani dakikadaki dönme sayısı bize sadece motorun ne kadar hızlı döndüğünü söyler. Ama bu tek başına hiçbir şey ifade etmez. Bizim için asıl önemli olan R C F, yani göreceli santrifüj kuvvetidir. İşte bu, numuneye uygulanan gerçek ayırma kuvvetidir ve C birimiyle ifade edilir. Şöyle düşünün, iki farklı santrifüj aynı R P M'de çalışsa bile rotorlarının yarıçapları farklıysa uyguladıkları R C F yani ayırma kuvveti birbirinden tamamen farklı olur. Bu yüzden profesyonel standart her zaman ve her zaman R C F'dir. İşte bu grafik durumu mükemmel bir şekilde özetliyor. Bakın, grafikteki şu yatay çizgi sabit bir R P M değerini, yani aynı motor hızını temsil ediyor. Ama şimdi bu çizginin farklı rotor yarıçaplarını temsil eden eğrileri kestiği noktalara bir bakın. Her biri bambaşka bir R C F, yani bambaşka bir ayırma kuvveti üretiyor.
Kısacası bir meslektaşınıza üç bin devirde çevir demenin bilimsel olarak hiçbir standardı yok. Ama bin beş yüz G'de çevir dediğinizde dünyanın her yerindeki laboratuvarda aynı sonucu alırsınız. Tamamdır, teoriyi anladık. Şimdi işin pratik kısmına, yani mutfağına geçelim. Unutmayın, başarılı bir santrifüj işlemi tüp cihaza konulmadan çok önce doğru hazırlıkla başlar. Belki de en kritik sorulardan biri, ne zaman santrifüj etmeliyiz? Eğer plazma örnekleriyle çalışıyorsak hemen santrifüj edebiliriz. Ama iş serum örneklerine gelince pıhtılaşmanın tam olarak bitmesini beklemek zorundayız. Bu bekleme süresi kullandığımız tüpe göre değişiyor. Jelsiz düz tüplerde bu süre bir saate yakınken pıhtı aktivatörlü tüplerde on beş otuz dakikaya, trombinli hızlı tüplerde ise beş dakikaya kadar iniyor. Eğer sabretmezsek ne olur? Pıhtılaşma tamamlanmadan yapılan santrifüj artık fibrin oluşumuna yol açar ve bu da analizörlerimizin problarını tıkayan en büyük düşmanlarımızdan biridir. Şimdi dürüst olalım. Soldaki manzarayı yoğun bir günde hepimiz görmüşüzdür, değil mi? Ama bu dağınıklığın bir bedeli var. Olması gereken her zaman ve her koşulda sağdaki gibi. Tüpler dimdik ayakta. Bu bir titizlik takıntısı değil. Bu doğrudan sonuç kalitesini etkileyen temel bir kural.
Peki tüpü yatay bırakınca tam olarak ne oluyor? Çok basit, pıhtı yer çekimiyle tüpün yan duvarına, hatta kapağına yapışıyor. Siz onu santrifüj ettiğinizde de bu pıhtı tam olarak ayrışamıyor. Bu durum hemoliz riskini arttırıyor ve yine o baş belası artık fibrin oluşumuna zemin hazırlıyor. Bile unutmadan, tüp kapakları her zaman sıkıca kapalı kalmalı. Açık bir kapak hem buharlaşmayla numuneyi yoğunlaştırır hem de karbondioksit kaybıyla pH'ı değiştirerek bazı testlerin sonucunu doğrudan bozar.
Numuneleri doğru hazırladık, doğru süre bekledik. Şimdi santrifüj işleminin kendisine odaklanalım. Bu aşamadaki doğru uygulamalar sadece sonuçların doğruluğu için değil, aynı zamanda hem cihazın ömrü hem de hepimizin laboratuvar güvenliği için hayati önem taşıyor.
Cihazı çalıştırmadan önce üç basit ama asla atlanmaması gereken adım var. bir. Etiketleri kontrol et. iki. Kapakların sıkıca kapalı olduğundan emin ol. Ve üç. En önemlisi, rotoru dengele. Tek bir tüp bile yerleştirecekseniz unutmayın, tam karşısına aynı ağırlıkta bir denge tüpü koymak zorundasınız.
İşte mükemmel dengelenmiş bir rotor. Bu görüntü sadece estetik değil, aynı zamanda güvenliğin de bir resmi. Dengelenmemiş bir rotor, yüksek hızlarda o kadar tehlikeli titreşimlere neden olabilir ki, cihaza kalıcı hasar verebilir ve daha da kötüsü, tüplerin kırılarak etrafa tehlikeli aerosollerin yayılmasına yol açabilir. Kısacası dengeleme bir seçenek değil, bir zorunluluktur.
Peki, o sihirli rakamlar ne? Neyse ki bunları tahmin etmemize hiç gerek yok. C L S I ve Dünya Sağlık Örgütü gibi otoriteler bizim için standartları belirlemiş. Çoğu rutin test için altın kural şudur. Yaklaşık bin beş yüz G'de on beş dakika. Bu kadar basit. Şimdi kendinize sorun. Sizin laboratuvarınızdaki ayarlar bu altın standarda uyuyor mu? Sıkça gözden kaçan bir diğer önemli faktör ise sıcaklık. Rotorun havayla sürtünmesi ciddi bir ısı üretir ve soğutmasız bir santrifüjün içindeki sıcaklık elli dereceye kadar fırlayabilir. Bu durum A C T H gibi ısıya duyarlı analitlerin yapısını bozarak hatalı düşük sonuçlar almanıza neden olabilir. Bu tür hassas testler için mutlaka sıcaklık kontrollü yani soğutmalı santrifüjler kullanılmalı ve sıcaklık yirmi yirmi iki derece aralığında sabit tutulmalıdır. Santrifüj durdu, işlem bitti diye düşünmeyin. Bu son aşamada yapılacak hatalar da en az öncekiler kadar kritik olabilir ve tüm emeğinizi bir anda boşa çıkarabilir. Ve işte herkesin aklına gelen, sıkça karşılaşılan o soru. Santrifüjden çıkardık ama ayrışma tam olmamış, jel tam oturmamış. Ne yapmalı? Tüpü olduğu gibi cihaza geri koyup bir daha çevirelim mi? Cevap çok net ve çok kesin, kesinlikle önerilmez. Peki neden? İlk santrifüjden sonra hücreler dipte sıkışmış ve zarları aşırı derecede hassaslaşmıştır. Siz bu tüpü alıp tekrar çevirdiğinizde bu zorlanmış hücre zarları patır patır yırtılır. İçlerindeki potasyum gibi maddeler de seruma sızar. Sonuç ne olur? Hastada aslında olmayan tehlikeli derecede yüksek bir potasyum seviyesi rapor edersiniz. Eğer ayrışmayı iyileştirmek gerçekten zorundaysanız tek bir güvenli yol var. Üstteki plazmayı veya serumu dikkatlice temiz bir tüpe aktarın ve sadece o temiz kısmı tekrar santrifüj edin. Evet, numunemizin o kritik yolculuğunu hep birlikte tamamladık. Şimdi her seferinde güvenilir ve doğru sonuçlar elde etmek için bu süreçteki en önemli anahtarları yani altın kuralları hızlıca bir özetleyelim. Hadi son bir kontrol listesi yapalım. Her gün aklınızda tutmanız gerekenler. Mutlaka yapın. Ayarlarınızı her zaman R C F üzerinden yapın. Tüpleri daima dik tutun. Rotoru dikkatlice dengeleyin ve kapakların kapalı olduğundan emin olun. Ve asla yapmayın. Artık R P M'e güvenmeyin. Pıhtıya, çubukla vesaire asla dokunmayın. Aynı tüpü asla tekrar çevirmeyin. Ve en önemlisi kendi güvenliğiniz için cihaz tamamen durmadan kapağını asla açmayın. Bütün bu bilgilerden sonra şimdi bir an durup düşünün. Kendi laboratuvarınızdaki santrifüj sürecinde hasta sonuçlarının güvenilirliğini artırmak için yarın değiştirebileceğiniz, iyileştirebileceğiniz ilk küçük adım ne olurdu? Unutmayın, en doğru sonuçlar en temel adımların doğru atılmasıyla başlar.